Selam gençler, hoş geldiniz. Son kez hoş geldiniz. Gençler, bu kanalı şu anda satıyorum. Şu an siz bu videoyu izlerken kanal yeni sahibinde. Artık bu kanal benim değil. Yeni kanal yorumlar kısmında. O kanala vlog videoları falan filan yapacağım. Yani o tarz videoları sevenler gelsin. Gelmek istemeyen de Allah'a emanet olsun. Son kez böyle bir şey yapayım dedim. Yani gelen yorumlar kısmındaki linke koydum. Yeni kanal açtım. Buraya gelin. Instagram'da koydum. Instagram'a gelip takip etmek isteyen varsa gelsin. Dediğim gibi gelmeyen de hakkını helal etsin. Benim hakkım hepinize helal olsun. Öyle. Ay, birazcık moralim bozuldu. Son video. <laughs> Son video. Kanalda son videom gençler. Hadi Allah'a emanet. Sattım şu anda kanalı. Yorumlar kısmındaki linke tıklayarak da yeni kanala gelebilirsiniz. Hadi bakalım.